Bugün sizi futbolcu yapıyoruz. Ekranda dört tane takım var ve bunların hepsi sizsiniz. Ve bu dört takımı aldım. Teker teker hepsini beş büyük lige ve Süper Lig'e koydum. Ve en çok puan alan takımı finale çıkartacaktım. Yani kısacası şöyle, altı ligden en çok puan alan iki takım finale çıkacak. Finalde de birbirleriyle kapışacaklar. Kazanan kişi videonun galibi olacak. Eğer siz de bir dahaki videoda çıkmak istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve yorumlara özelliklerinizi yazarsanız sevinirim. Ve takım birin simülasyonuna geçiyoruz. Bakalım beş büyük ligde ve artı Türkiye Ligi'nde kaç puan alacak? Şu an İngiltere Ligi'nde olan takım bir buradan şampiyon olarak ayrılabilecek mi? Ayrılırlarsa onlar için çok iyi bir şey olur. Simülasyonuna başlayalım. Ve takım birin simülesi bitti. Daha doğrusu İngiltere simülesi bitti. Ve yetmiş dört puan toplamışlar. Ve takım birin yetmiş dört puanını tabloya yazdım. Bakalım diğer liglerde ne yapacak? Ve takım birin İspanya Ligi kariyerini simüle ediyoruz. Bakalım buradan kaç puan alacaklar? Ve takım bir ekibinin İspanya Ligi'ndeki simülasyonu bitti ve doksan dört puanla birinci olmuşlar. Oğlum siz manyak mısınız? Ve doksan dört puan tabloya ekleyelim. Ve doksan dört puan ekledik takım bir ekibine. La Liga'da bu kadar yüksek almak onları çok avantajlı bir duruma getirecek. Bakalım Almanya Ligi'nde neler yapacaklar? Almanya Ligi'nde bakalım takım bir ekibi neler yapacak? Simülemize geçelim. Ve Bundesliga'da <laughs> ve ben <laughs> Almanya Ligi'nin ismini söyleyemiyorum. O yüzden dilime dolanıyor. O yüzden şimdilik bu, bu <laughs> Almanya Ligi'nde takım bir yetmiş beş puan elde etmiş. yetmiş beş puanı hemen tablomuza yazalım. Ve yetmiş beş puanı takım bire yazdık. Takım bir ekibi bakalım İtalya Ligi'nde neler yapacak. Buradaki alacakları puan onlar için çok önemli. Çünkü bu yarışmayı kazanan finale çıkacak ve finalde iki tane takım birbirleri arasında savaşacaklar ve galibi orada seçeceğiz. Bakalım şu an çok iyi gidiyor takım bir ekibi. Takım iki neler yapacak? Ya da takım üç ya da takım dört. Neyse, İtalya Ligi'ni simüle edelim bakalım. Ve takım birin İtalya Ligi'ndeki simülasyonu da bitti ve seksen üç puan almışlar. Yani top yani şu an kaç oluyor? Boş verin, hesaplarız onu. Üçüncü olarak bitirmişler İtalya Ligi'ni. Bakalım puan durumunda ne oldu? Ve seksen üç puan da tabloya yazdım. Bakalım Fransa Ligi'nde takım bir neler yapacak? Ve takım biri Fransa Ligi'ne koydum. Fransa Ligi'nde çok puan toplayacaklarını düşünüyorum. Ve bunlar için yani takım bir için çok iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım Fransa Ligi'nde, daha doğrusu simülasyonunda neler yapacaklar görelim. Ve Fransa Ligi'nde de ikinci olmuşuz. Yani olmuşsunuz takım bir olarak. Taraf tutmuyorum ha. altmış altı puan almışsınız ve bunu puan durumuna yazalım. Ve bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu simülasyon ekranlarında on beş dakika bekliyorum her birinde. Ee, sizden isteğim abone olup like atın ve yorumlara güzel bir şey yazarsanız sevinirim. Şimdi tabloya altmış altı puanı yazalım. Ve altmış altı puanı yazdım. Son olarak da Süper Lig kaldı. Bakalım takım bir ekibi Süper Lig'de ne yapacak? Hemen simülasyonuna geçelim ve takım birin simülasyonunu bitirelim. Evet, takım birin son simülasyonuna geçiyoruz. O da Türkiye Ligi'ydi. Bakalım Türkiye Ligi'nde neler yapacaklardı. Ben birinci olacaklarını düşünüyorum açık ara bu arada. Söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle birinci olurlar. Çünkü çok güçlü bir kadrosu var ve hepsi çok iyi futbolcu. Yani gerçekten iyi futbolcusunuz. Bakalım oyunda, simülasyonda takım bir ilk finalist adayı olacak mı? Ve takım birin Süper Lig simülasyonu da bitmiş. seksen bir puanla ikinci olmuşlar. Ve bunu tabloya yazmamız gerekiyor. Hemen yazalım. Ve seksen bir puan alarak Takım bir simülasyonlarını tamamlıyor. Bakalım toplam kaç olmuş? Ve toplamda dört yüz yetmiş üç puan olmuş takım bir. Bakalım takım iki neler yapacak? Ve takımın iki ve takım ikinin İngiltere kariyerinin simülasyonunu şimdi başlatacağım. Ve kadromuza gördüğünüz gibi bu şekilde. Siz de girmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Bakalım takım iki neler yapacak. <laughs> Beyler oynayacağınız topa vurayım sizin ya. Sıfır puan nasıl çektiniz ya? Bir de elendiniz ya. Oğlum bunu nasıl yaptınız ya? Sözleşmeniz gitti. Takım iki. Alo. Size sıfır puan yazıyorum. Ve takım iki sıfır çekti. Gerçekten sıfır çekti adamlar. Sıfır çektiniz beyler. Ve takım iki sıfır çektiği için hemen İspanya Ligi simülasyonuna geçtik. Bakalım takım iki burada da sıfır çekecek mi? Bence çekmezsiniz artık. Beyler oynayın birazcık ya. Bakalım ne olacak? Ve takım ikinin İspanya Ligi serverinde altmış bir puan almış. Takım iki çuvallıyorsunuz. Feci çuvallıyorsunuz. Güçleriniz de yüksek. Yani nasıl bu kadar düşebiliyorsunuz anlamıyorum. altmış bir puanı İspanya Ligi'ne ekliyoruz. Yani takım ikinin altmış bir puanı var şu an. Almanya Ligi'nde neler yapacaklar? Ve ligde takım iki üçüncü olmuş. Almanya Ligi'nde altmış sekiz puan almış. Yine düşük bir puan almış. Çok düşük bir puan almış. Bunu tabloya yazmamız gerekiyor hemen. Ve puanı tabloya yazdık. Hala Almanya Ligi çok üstte. Yani takım bire göre, yani demeye çalıştığım şu, takım iki çok aşağıda ya. Yani takım bir şu an çok baskılı bir şekilde alıyor. Ve İtalya Ligi'nde takım iki yetmiş üç puan almış. Ee, yetmiş üç puanı tabloya yazalım ve bu arada saat on bir oldu. Saat yedi buçuktan beri ben video yapıyorum. Ve Serie A'da yetmiş üç puan toplayan takım iki bakalım Lig birde ve Trendyol Süper Lig'de neler yapacaklar. Takım birin oldukça gerisindeler. Yani işleri çok zor. dört yüz yetmiş üç puanı geçmeleri gerekiyor. Ya da diğer takımların ondan kötü almasını beklemesi gerekiyor. Bakalım ne olacak? Göreceğiz şimdi. Evet, takım iki üçüncü olmuş. Yine altmış yedi puan civarlarında puan almış. Yani altmış yedi puan almış. Yine düşük almışsınız beyler. Yapacak bir şey yok. Ve altmış yedi puan yazdım takım ikiye. Fransa Ligi'nden altmış yedi puan alabilirler. Bakalım Trendyol Süper Lig'de kaç puan alacaklar. Evet, Süper Lig'de de yetmiş dört puan almışsınız takım iki. Ee, size bir iki antrenman yazıyorum. Takımı yani bu arada iyiydiniz de o sıfır çektiğiniz dönem olmadı. Yani sıfır çektiniz. Yani bitiremediniz ligi. Ligi bitirmeniz gerekiyordu. Ee, o yüzden beni kovdular. Yapacak bir şey yok. Orada sıfır çektiniz. Beni kovmamanız gerekiyordu. Beni nasıl kovdurttunuz ya? Neyse, yetmiş dört puan size yazıyorum. Ve puanlarınızı artık toplayalım. üç yüz otuz sekiz puanınız var. üç yüz otuz sekiz puan belki işinize yarar. Diğer takımlara bağlı çünkü. üç yüz otuz sekiz yazdım. Bakalım diğer takımlar sizden düşük alacak mı? Alırlarsa siz şanslısınız. Ve takım üçün kariyerine geçiyoruz. Bakalım onlar takım bir ve takım ikiden fazla puan alabilecekler mi? Alırlarsa finale çıkmayı belki garantilerler, belki son takıma kalır. Bakalım takım üçün simülasyonunda neler olacak? Ve takım üç, yani takım üç İngiltere Ligi'nde altmış iki puan almış. Atılmamışlar. Bu da çok iyi. altmış iki puan almışlar. İkincilik sıralamasına daha çok yakınlar şu an takım ikiye göre. Ve puanını şu an tabloya yazalım. Ondan sonra bakalım. Ve takım üçün puanını şu an yazdım. altmış iki puan. Bakalım La Liga'da neler yapacak? Çok merak ediyorum. altmış bir puandan fazla alırsa çok kârdalar demektir. Hemen La Liga simülasyonuna geçelim. Ve takım üçü İspanya Ligi'ne koydum. Bakalım bu sezon simülasyonunda neler yapacaklar. Takımda, kadroda hepsi hazır. Ofisten artık simülasyonu ileriye almak kaldı. Ve siz de bu arada buraya kadar geldiyseniz like atıp takip edin. Abone olun yani. Sizden ricamdır. Ve videoyu da çıkmak istiyorsanız yorumlar özelliklerinizi yazın ve ismini yazın arkadaşlar. İsimsiz bırakmayın beni. Çünkü isminizi yazmıyorsunuz. Ben de mecbur isim eklemek zorunda kalıyorum. Lütfen. Ve simülasyonumuza geçelim. Ve takım üçün İspanya Ligi simülasyonda bitti. yetmiş bir puan toplamışlar ve bence çok iyi puan toplamışlar. yetmiş bir puan iyi. Şimdi sizi tablo yazalım. Bakalım görüntü ne olacak? Yani takım ikiye göre puanınız iyi ama takım bir çok üst düzey abi. Takım bir nasıl bir topluluk oldu ya? Neyse bilmiyorum. Finalde belli olur takım birin gücü de. yetmiş bir puan iyi. Geçelim Almanya Ligi simülasyonuna. Ve Almanya Ligi simülasyonumuz geldi. Almanya Ligi yani burada puan alma olasılığı birazcık daha fazla gibi geliyor benim. Simülasyonumuza da geçtiğimiz zaman e, ben takım dördün daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu iki takımın yenileceğini düşünüyorum açıkça söyleyeyim. Bakalım ne olacak ben de bilemem tabii ki de. Simülasyon bu sonuçta yani biz bilemeyiz. Oyun bilir. Göreceğiz. Takım üçün Almanya Ligi simülasyonu bitti ve altmış beş puan almışlar ve tablomuza altmış beş puan yazalım. Ve altmış beş puan da yazdık. Bakalım İtalya Ligi'nde neler yapacaklar. İtalya Ligi simülasyonuna geçelim. Oğlum yemek yerken yine bak şurada yemek yiyordum. Lan takım yine pes etti ya. Pes edildik. Sıfır puan çektiniz lan. Takım üç, takım ikinin var ya o kadar işine yaradı ki. Takım iki şu an diyor ki Allah'ım ne diyor ya. Takım iki şu an gerçekten çok seviniyordur. Hemen gidelim. Ne oluyor lan? Hemen gidelim. Ee, sıfır puanınızı yazalım arkadaşlar. Ve sıfır puanı İtalya'ya yazdık. Ee, takım üç için çok kötü oldu. Bu gerçekten çok iyi gidiyorlardı ama burada birazcık kafayı yediler. Bakalım Fransa Ligi'nde neler yapacaklar. Burası çok önemli onlar için. Daha yüksek puan almaları gerekiyor. Bakalım feshedilirlerse burada yandılar. Ve takım üç için Fransa Ligi simülasyonuna da geçtik. Bakalım burada takım üç neler yapacak. Fransa Ligi dediğim gibi onlar için çok önemli. Takım ikiye geri düşmemesi için burayı kazanması gerekiyor takım üçün. Bakalım ne olacak. Ve takım üç yetmiş üç puan almış. Fransa Ligi'nde çok iyi puan almışlar bu arada, helal olsun. Ve şimdi bunu tabloya yazalım. Ve yetmiş üç puanı yazdık. Ve son Süper Lig kaldı takım üç için. Bakalım kaç puan alacaklar. Ve takım üç Süper Lig'de birinci olmuş, doksan üç puan almış. Bu çok önemli puan. Gerçekten işinize bayağı yarar. Bakalım doksan üç puan yazdığımız zaman puan durumunda toplam kaç puan oluyor takım üçün göreceğiz. Ve doksan üç puanı <laughs> yazdığımız zaman takım üçün doksan üç puanı yazdığımız zaman gerçekten puanı üç yüz altmış dört oluyor. Ve takım iki aramıza veda ediyor. Takım iki aramızdan ayrıldı, <laughs> ayrılacağı için onlara güzel bir çarpı attım. Takım ikiye bay bay dedik. Bakalım takım dört Premier Lig'de ve diğer liglerde neler yapacak? Takım üçü geçerek finalde takım bir ile oynayabilecek mi? Ve takım dördün İngiltere Ligi maçı geldi. Sesime ne oluyor? Bakalım dediğim gibi takım bir ile V S atabilecekler mi yoksa elenecekler mi takım iki gibi? Göreceğiz. Simülasyonumuza geçelim. Ve takım dört İngiltere Ligi'nde dokuzuncu olup elli dokuz puan almışlar. elli dokuz puan İngiltere Ligi'nde bence şu anlık iyi puan almışlar. Ve hemen tablomuza yazalım. Ve takım dörde elli dokuz puanı yazdım. Bakalım İspanya Ligi'nde neler yapacaklar? Takım dördün İspanya Ligi'ni hemen simüle edelim. Saat kaç olmuş? on iki buçuk olmuş. Ee, evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok beyler, like atın. Yapacak bir şey yok, like atacaksınız. Atacaksınız oğlum, atacaksınız. Atın atın. Simülasyonumuza geçelim, hemen geleyim. Ve La Liga Ligi de bitti. Takım dört altmış iki puan topladı ve yedinci oldu. altmış iki puan hemen yazalım. Bence La Liga'da da güzel puan topladılar. Ve altmış iki puanı da yazdık takım dörde. Şu an başa baş gidiyorlar gibi bir şey. Bakalım ne olacak? Ve Almanya'nın yok. Takım dördün Almanya Ligi'ne geldiğimiz zaman bakalım kaç puan toplayacaklar. Hemen simülemize geçelim ve geri gelelim. Almanya Ligi'nde takım dört altmış üç puan almışlar ve tabloya altmış üç puanı yazdırdılar. Bakalım durumlar ne? Ve altmış üç puan yazdırdıktan sonra yine farklar çok yakın. Bakalım İtalya Ligi bizi belirleyici unsurlardan biri olacak ve hiç yenilmezlerse, yani hiç sıfır puan almazlarsa büyük ihtimalle takım dört ikinci finalist olacak. Bakalım. İtalya Ligi'ni kayıt almamış. İtalya Ligi'nde altmış dört puan aldılar şimdi ve şimdi Fransa Ligi'nin simülasyonuna geçiyoruz. Zaten tabloda göreceksiniz altmış dört puan aldıklarını. Devam edelim. Ve Fransa Ligi'nde ikinci olup altmış dokuz puan almış takım dört ve şu an skor tablosunda çok iyi bir yere geldiler. Bakalım nereye geldiler? Ve altmış dokuz puanla Fransa Ligi, yani takım dört Fransa Ligi'ni altmış dokuz puanla kapadı. Büyük bir ihtimalle takım üçü geçecek. Bakalım son Süper Lig'de ne yapacak? Ve Türkiye Ligi simülasyonuna geçtik. Artık takım dördün son aşaması. Bakalım buradan güzel bir puan alıp finale çıkabilecekler mi? Ve takım dört Süper Lig'de yetmiş üç puan aldı ve artık tabloya gitme zamanı geldi. Nereye girdim lan ben? Ve yetmiş üç puanda ve yetmiş üç puanda kam ve yetmiş üç puanda tablomuza yazdık. Artık hesaplama zamanı geldi. Ve toplam üç yüz doksan puan oldu ve elenen takım takım üçtü. Ve bu iki takım şimdi kendi aralarında bir maç yapacak ve şampiyonu belirleyecek. Ve final maçı geldi. Bakalım takım bir mi takım dört mü kazanacak göreceğiz. Ve takım dört, yani turuncular takım dört maça başladı. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum. Hüseyin topu gönderdiği yerde Cihangir. Cihangir topu aldı, ortaladı dışarı. Türker vurmadı. Attı Altay, Altay. Ertuğrul topu tuttu. Ahmet Enes kendi ilerliyor. Attığı yerde Mehmet. Mehmet pasını gönderdi. Murat. Murat şutunu çekti. Top dışarıda. Kerem topu uzun kullandı. Bakalım ne olacak. Üstüne çıktı ve Berat topu aldı. Fırat aradan gönderdi. Aras topu çok güzel kesiyor. Takım dört şu an hata çıktı. Yusuf'la. Yusuf topu kaptırdı mı? Umut'tan feci müdahale. Bu arada saat bir buçuk oldu. Ses yaparsam beni keserler. Yani döverler. Dövmezler de yani kızarlar. Hüseyin peder evde sıkıntı olur. Altay'a gönderdi. Yusuf. Yusuf. Yusuf vurdu, kaleci Ertuğrul son anda. Helal olsun Ertuğrul'a. Takım bir şu an hata çıkıyor. Bakalım kazanan kim olacak? Ömer. Fırat'la hata çıkıyor. Fırat.
Yine Ömer'le buluşturdu topu. Fırat'a döndü Ömer. Fırat sıkıştı gibi birazcık. Yanında pas atacak birilerini arıyor. Hemen yine Ömer'e gönderdi. Fırat aralarında bir bağ kurdu. Bırakmıyorlar birbirlerini herhalde. Attı Mehmet'e. Mehmet gönderdi Enes'e. Enes vurdu Kerem son anda. Büyük bir top aldı. <laughs> Kaybı geldi. Ömer gidiyor. Ömer içeride arkadaşını arıyor. Ömer çekti topu. Pasını attı. Mehmet. Mehmet vurdu. Çok sert vurdu Mehmet. Mehmet çok sert vurdu. Ve takım bir öne geçiyor. bir sıfır öne geçiyor takım bir. Bakalım takım dört maçı çevirebilecek mi derken yine büyük bir hata geldi. Takım bir hata çıkıyor. Bakalım ne olacak? Ömer Uslu'dan Murat'a. Murat vurdu ama müdahale geldi. Attı Yusuf. Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf kendi gidiyor. Şutu çekti Yusuf. Kötü şut. Yusuf kötü şut. Altay şutunu çekecek. Altay vurdu. Ömer penaltı. Ömer el yapıyor. Tiplerinizi bu arada aldırış etmeyin. Tipler rastgele. Bakalım Yusuf atacak mı gol? Yusuf şutunu çekti. Gol. bir bir. İlk yarı sonunda bir bir yapmaları bence takım dört için çok iyi oldu. Altay pası gönderdi Yusuf'a. Yusuf kendi gidiyor. Yusuf tutabilen yok. Yusuf vurdu. Yusuf ne yapıyorsun? Gole bak. Yusuf ne yapıyorsun? Takım dört öne geçiyor. Takım dört iki bir öne geçiyor. Bu arada isimlerin yanında bir yazıyor. O takımların anlamını gösteriyor bize. Süheyl topu aldı. Defanstan çıkmaya çalışıyor Süheyl. Bakalım attı araya. Çok iyi bir pas geldi. Altay, Türker. Altay'a gönderdi. Bir daha Türker'de top. Sıkıştılar ve atak bitiyor mu? Yok. Devam ediyor bu arada atak. Hüseyin'le çıkıyorlar. Hüseyin. Alper. Alper topu aldı. Attı. Yusuf. Yusuf yine şut. Kaleci Ertuğrul. Murat. Pasını attı. Ömer'den şut girmedi. Korner kullanacak takım bir gol arıyorlar. iki iki yapmak istiyorlar. Bakalım Fırat ne yapacak? Fırat içeri kadar girdi. Şut mu çekecek? Çekmedi. Verdi Ömer'e. Ve top kaybı geldi. Takım dört gidiyor. Hüseyin. Ne yapıyorsun? <laughs> Murat. Murat. Girdi içeri attı. Mehmet. Mehmet. Vuramadı. Ahmet topu çaldı. Attığı yerde Fırat gönderdi. Mehmet'ten çok güzel şut ama girmedi. Ve doksan artı bire girdik. Bakalım ne olacak? Maç bitiyor mu? Takım dört galip mi gelecek? Ve takım dört galip geliyor. Finalde takım dört yeniyor. Takım dört kupanın sahibi oluyor ve bu videonun da kazananı takım dört oluyor. İsimleri büyük ihtimalle ekranda görüyorsunuzdur. Helal olsun. Eğer siz de bir dahaki videoda çıkmak istiyorsanız abone olup like atın. Bu çok önemli. Ve yorumlara özelliklerinizi detaylı bir şekilde yazın. Ben de sizi video alayım. Hoşça kalın. Görüşürüz.